Sayın Müdürüm, değerli öğretmenlerim, kıymetli veliler ve sevgili arkadaşlarım. Bugün burada hayatımızın en özel anlarından birini yaşarken bu kürsüde sizlere seslenmek benim için büyük bir onur ve mutluluk. Çanakkale Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Sosyal Bilimler Lisesi'nin iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılı okul birincisi olarak bu konuşmayı yapmak, yıllardır verdiğim emeğin anlam bulduğu bir an. Hepinize hoş geldiniz diyor, saygılarımı sunuyorum. Dört yıl önce bu okulun kapısından ilk kez içeri adım attığımızda kimimiz heyecanlıydık, kimimiz biraz tedirgin. Zamanla bu okul sadece ders çalıştığımız bir bina değil, büyüdüğümüz, düşündüğümüz, sorguladığımız, hayaller kurduğumuz, dostluklar kurduğumuz bir yuvaya dönüştü. Burada sadece akademik bilgiler değil, insan olmanın, sorumluluk almanın, değer üretmenin ne demek olduğunu da öğrendik. Bu başarı elbette tek başıma elde ettiğim bir şey değil. Öncelikle bu yolda her daim yanımda olan, kendime güvenmeyi bana öğreten ve en önemlisi hiçbir zaman elimi bırakmayan kıymetli aileme çok teşekkür ediyorum. Onların desteği ve inancı olmasaydı bugün bu başarıyı kutluyor olamazdım. Değerli öğretmenlerimize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bize sadece ders anlatmadınız. Düşünmeyi, üretmeyi, adil olmayı, vicdanla karar vermeyi öğrettiniz. Her birinizin üzerimizde emeği var. İyi ki varsınız. Ve sevgili arkadaşlarım, bu yolda hep beraber yürüdük. Kimi zaman aynı sıralarda, aynı telaşlarla, aynı hayallerle. Paylaştığımız her anı, attığımız her kahkahayı kalbimde taşıyacağım. Yolumuz bundan sonra farklı yönlere uzansa da aynı gökyüzüne bakıyor olacağız. Unutmayın, birbirimize değil belki ama aynı ideale doğru yürüyen insanlara dönüşeceğiz. Bugün buradan mezun olurken bir devri kapatıyor ama aynı zamanda yeni bir başlangıca adım atıyoruz. Gelecek belirsiz olabilir ama bizler bu okulda aldığımız eğitimle, sahip olduğumuz değerlerle o geleceği şekillendirme gücüne sahibiz. Yeter ki inanalım, emek verelim ve vazgeçmeyelim. Ve teşekkürlerimin en büyüğünü bugün burada olmamızı yıllar önce bir milletin küllerinden doğmasını sağlamış, bütün ümidi biz gençlikte olan, bazen en mutlu anlarımızda bize darbe vurup düşürmeye çalışanlara rağmen daha sağlam, daha güçlü bir şekilde ayağa kalkmayı öğreten Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e aittir.
Kendim ve bugün buradan mezun olup geleceğe ışık olacağına inandığım tüm arkadaşlarım adına şunu söylemek istiyorum. Bizler Atatürk çocuklarıyız ve atamızın açtığı o aydınlık yolda yürüyen ve karşımıza nasıl bir engel çıkarsa çıksın o yoldan asla sapmayacağımıza söz veriyoruz. Gururla mezun olduğum Çanakkale Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Sosyal Bilimler Lisesi'ne ve tüm mezunlarımıza başarılarla dolu bir gelecek diliyorum. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Teşekkür ederim.